Herkese merhabalar sevgili dostlar. üç Kasım Cuma günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. on koşul bir program var İstanbul'da. Bursa tahminleri de bu arada kanalımızda mevcut. Orada da yine on koşu olduğunu belirtmek istiyorum. Onu da seyredebilirsiniz. Arkadaşlar kanalımıza abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak destek verelim diyorum. Bunun haricinde bir hatırlatmamız daha var. Oğulcan Karaca At Yarışı ismindeki kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Orada da Karaca Ekürisi'nin yarış videolarını paylaşıyoruz sizlerle. Evet, İstanbul'da on koşul programda ilk yarış beşe çeyrek kala maiden dişi üç yaşlı Araplar bin üç yüz çim pist yarışı olacak arkadaşlar. Bu koşuda on adet safkan izleyeceğiz. on safkan içerisinde bizim tuttuğumuz isimler şu şekilde olacak arkadaşlar. bir numara Ak Kızım otuz yedi günlük verdiği arayla birlikte galibiyete e, ulaşabilecek bir isim olarak değerlendiriyoruz bu safkanı. Ondan sonra Mehmet Kaya ile Almas beş numara. Bu safkan için şunu söyleyeyim, idmanları zaten iyi gelen bir isim. Mehmet Kaya burada kendi safkanı varken kendi safkanının yerine bu safkana binmeyi tercih ettiğine göre atta daha da fazlası da olduğunu öngörebiliriz arkadaşlar. Ve son olarak Müslüm Çelik'le birlikte Frida dokuz numara diyeceğiz. Bu atta on altı gün evvel bir yarış gördü. yedincilik elde etti. Bu koşuda daha iyi gitmesini bekliyoruz arkadaşlar. Tercihen dediğim gibi bir beş dokuz şeklinde üç atlı bir oyun burada yorumlayabiliriz arkadaşlar. Geçelim ikinci koşu beşi çeyrek geçe altı safkanın mücadelesi olacak. Satış iki, iki yaşlı İngilizler bin dört yüz sentetik pist yarışı. altı safkan arkadaşlar beş çeyrek geçe koşuyorlar. Burada bizim favori olarak değerlendirdiğimiz isim hem performansıyla hem de e, yani verdiği arayla vesaire tamamen bütün şartları yerine getirerek e, handikap puanı da iyi olan bir safkan olması itibariyle beş numara Stay Happy. Eray Çizik'le birlikte bizim favorimizdir. otuz beş gün evvel ikinci olan safkan Çim pistte iki galibiyeti de var. beş yarışlık performansı sadece bir kez tabela dışı. beş numara Stay Happy tek diyorum bu yarışta. Sıralı ikili için sürpriz bir aday Ayhan Kurşun'la birlikte The Best Berfin altı numarayı değerlendirebilirsiniz. beş arkası altı sıralı ikili tavsiyem bulunmaktadır. beş numara altılı Ganyan'da tek olarak veriyoruz sizlere. Üçüncü koşu saat altıda koşulacak arkadaşlar. Şart dört, dört yukarı Araplar bin dört yüz sentetik pist yarışı. sekiz safkanın start alacağı bir koşu arkadaşlar bu. Biz burada favorimiz üç numara İnebolu ile başlıyoruz. yirmi bir gün evvel Çim pistte ikincilik elde eden safkan bu yıl yalnızca dört yarış koştu, ikisini kazandı. Genel itibariyle zaten iyi bir performansı olan ve kalitesini bildiğimiz bir safkan. Onun için burada bu atla başlamak istedim. Kendimizi sağlama aldık diyebiliriz. İnebolu kazanmaya çok yakın, alternatif tek olarak değerlendirilebilir. Fakat yine de her ihtimale karşı yazılması gerektiğini düşündüğüm iki numara Çığ Güzel'ini burada oyunlara dahil etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Ve tabii yine Duman ne yapacağı belli olmaz. Son dönemde bocalamış olsa da bu mesafede etkili bir at. E, turbo temsilcisi ters köşe yapabilir. Burada iyi bir yarış çıkartabilir. Onun için bir numara Turbo'yu da düşünebilirsiniz. E, burada bir de Akkula çok uzun bir arayla geliyor. Tahminim o ki yarış görecek. Yani dört yüz doksan iki günlük bir arayla gelip de yarış kazanan bir at olmadı. Onun için burada bu atın en iyi ihtimalle tabelada yer bulacağını söyleyebilirim ama hani galibiyet çok zor gözüküyor. Ne kadar iyi bir hazırlık yaparsa yapsın yarış farklı bir ortamdır. Bunu düşünüyorum. üç numara favori alternatif tek, iki ve bir ilave. Dördüncü koşu saat altı buçukta Maiden dişi üç yaşlı Araplar bin üç yüz çim pist yarışı olacak arkadaşlar. Bu koşuda on bir adet safkan start alıyor. Biz bir numara Altın Nigar'la başlayacağız. Ayhan koşunda start alacak olan Kurtele Küresi'nin ağırdaşı olan safkan bu koşuda favorimiz. Bir numara Altın Nigar bir ikincilik bir dördüncülük elde etti. yirmi dört günlükte bir arayla geliyor. Galibiyete çok yakın olduğunu söyleyebiliriz. Ancak rakipleri var. Mehmet Kaya ile on altı gün evvel ilk startında da ikincilik elde eden Argento iki numara kesinlikle yazılmalı. Hışman Çizik'le Bintelrich dört numaralı safkan yine değerlendirmeye alınmalı. beş numara Doyranlı Onur Öztürk'le birlikte bir hafta evvel ikincilik elde eden safkan ki o yarışta önermiştim. Gelseydi yirmi iki lira mı ne ganyanı vardı. Ya da yok, tam hatırlayamıyorum şu an, elli lira da olabilir. Ee, yani yarışları karıştırmış olabilirim ama şu dördüncülüğü de var. E, ikinciliği de var. Dördüncülüğünde de e, tabii orada e, sürpriz olacak diye önermiştim. Orada olmadı. E, ikinci oldu en son. Orada da elli lira mıydı? Galiba elli idi, yirmi değil. elli lira bir ganyanı vardı. Orada da gelmedi, ikinci kaldı ama burada muhtemelen ganyanı artık daha normal çıkacaktır. Yani o cazip kısmını maalesef kaçırdık. E, ama yapacak bir şey yok. beş numara Doyran'ı yine burada yazmanızı tavsiye ediyorum. Akın Sözen'le Suzi İmren e, son tavsiyem olacak size bu yarışta on numaralı safkan. Bu atın da yine on altı gün evvel altıncılığı var. Daha evvelki yarışlarında yine baktığımızda tabelaları olduğunu görüyoruz çim pisti. Aslında sentetikte daha da rahat etmesi lazım ama e, bilmiyorum. Ya öyle denk gelmiştir diye düşünüyorum. Bu yarışta göreceğiz şimdi nasıl performans sergileyeceğini yine çim pistte e, bir yarışta. Beşinci koşu Hayata Bağış Derneği koşusu kısa vadeli üç yaşlı Araplar bin dört yüz çim pist yarışı. on bir safkanın start alacağı bir koşu bu arkadaşlar. Bu koşuda izleyeceğimiz isimlerde bir numara Bay Taylan Ahmet Çelik'le birlikte bizim e, favori olarak değerlendirdiğimiz safkan. Bu arada saat yedide koşuluyor yarış, onu da belirteyim. E, bir numara Bay Taylan'la başlıyorum. iki numara Rüzgar Barış Müslüm Çelik'le birlikte tavsiye ediyorum. doksan beş gün arasına rağmen Mehmet Kaya ile iyi bir hazırlıkla gelen Aktaşkaya dört numarayı tavsiye ediyorum. Ondan sonra arkadaşlar Alkanlı beş numara Gökhan Kocakaya ile birlikte yazmanızı önereceğim. Son olarak arkadaşlar Halis Karataş'la birlikte İsfahan dokuz numara diyeceğim ki kendi safkanına biniyor Halis Karataş burada. Bu ismi de tavsiye ediyorum.
Altıncı koşu yedi buçukta koşulacak. on beş handikap üç yukarı İngilizler iki bin iki yüz sentetik pist yarışı arkadaşlar. dokuz safkanın mücadelesini izleyeceğiz. bir numara Don Corleone e, bu koşuda ilk tercihim olacak olan safkan. Daha sonra Eren Aktuğ'yla Kral Çıplak üç numara ve North Shield Vefa İbrahim Aracı'nın sahip olduğu safkan Gökhan Kocakaya ile birlikte önereceğim. Bu iki at biri üçüncü oldu son yarış, diğeri dördüncü oldu. on altı gün evvel koşup kazanan burada Adem Aslan'la birlikte Bay Emir yine size önereceğim bir diğer safkan iki numaralı ismi tavsiye ediyorum. Kalan isimlerde bir tercih yapmak istiyorsanız ekstradan at yazabilirsiniz arkadaşlar. Aksi takdirde bu şekilde dört atlı bir oyunda yapılabilir. yedinci koşu Profesör Doktor Sedat Katırcıoğlu koşusu saat sekizde koşulacak. Kısa vade yedi üç yukarı İngilizler bin beş yüz sentetik pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda e, baktığımızda dokuz safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Ben bu dokuz safkanın içerisinde favori gördüğüm safkanı e, sizlere açıkçası bu yarış için tek olarak vermek istiyorum. Ahmet Çelik'le birlikte Luminescence dört numara satılık olarak da çıkartılmış. Her zaman söylerim, satış koşusu olmayan yarışlarda satılık çıkarılan atlar genelde iyi koşuyorlar. Kaldı ki safkan on beş gün evvel son yarışını kazanmış bir at. Neden olmasın, neden kazanmasın diyorum. Burada dört numara Luminescence tek olarak veriyorum. Tabii Captain Fantastic gibi bir safkan var burada. Kurteli Kürüsü'nün ağırdaşı olan bir isim. Ondan sonra yine Kayıbey'i var. Bunlar iyi gidecek atlar. Suntime yine keza öyle. Bunlardan bir sıralı ikili çıkartabilirseniz yazabilirsiniz ama çok da zorlamaya da tabii ki gerek yok. Eğer istemiyorsanız sadece burada dört numarayla geçebilirsiniz. sekizinci koşu Türk Böbrek Vakfı koşusu, yirmi bir handikap, dişi dört yukarı Araplar bin dokuz yüz çim pist yarışı olacak arkadaşlar. Bu koşu saat sekiz buçukta koşulacak. sekiz, sekiz safkanın start alacağı bu koşu arkadaşlar. Baktığımızda bu yarış için Gökhan Kocakaya ile Subike iki numara, Müslüm Çelik ile beş numara Eparven ve altı numara Mir Kızım Berkan Çığla ile birlikte bizim dikkatimizi çeken ve önereceğimiz safkanlar olarak gözüküyor. Berkan Çığla'nın bineceği Mir Kızım, sahibi Eren Akbulut ve Hasan Akbulut bizim akrabamız. O yüzden safkanı da yakından biliyoruz, tanıyoruz. Kaldı ki şunu söyleyeyim, son yarışlarında üçüncülük ve dördüncülük gördüğünüz koşularda hep yüksek kilolarda start aldı. Bu at düşük kiloya düştü mü elli üç kilo gibi bir kiloda şu anda affetmeyecektir. Burada galibiyete çok yakındır, belirteyim onu. Yalnız yine de tabii ki Subike ve Eparven her zaman için bir tehdit olacak. Bu yarış için konuşmak gerekirse tercihimiz bu şekilde olacak. Gelibolu rüzgarını bilemedim. O da yine böyle düşük bir kiloda fark yaratabilir Halis Karataş'la birlikte. Onu da istiyorsanız yedi numarayı da ilave edebilirsiniz.
dokuzuncu koşu maiden dişi üç yaşlı Araplar bin üç yüz çim pist yarışı arkadaşlar. on safkan start alıyor. bir numara Ahmet Çelik'le Kukitay diyeceğim. Ali Yıldız'la üç numara Batı Rüzgarı, iki numara Asuman Hanım Gökhan Kocakaya ile birlikte. Ve daha sonra arkadaşlar sizlere burada Eray Çizik'le sekiz numara Özdetay, geniş kuponlar için ise arkadaşlar bu yarışta e, son bir öneri olarak Görkem Özçelik'le birlikte Metafor'u yazmanızı önereceğim. Fazla bir detay yok, geçiyorum bir sonraki koşuya. onuncu koşu son yarış, on altı handikap dişi üç yaşlı İngilizler bin dört yüz sentetik pist yarışı. Arkadaşlar burada on bir adet safkan start alıyor. İkisi eküri. Bizim tercihimiz şu şekilde: Akın Sözen'le Rain Melody üç numara, e, March Violet dört numara Hakan Yıldız'la birlikte. Bu iki at özellikle önerimiz olacak. Daha sonrasında arkadaşlar Ayhan Kurşun'la Matsukaze iki numaralı safkanı yazabilirsiniz. E, Valla daha fazlası da bilemedim. Burada bu atlar birazcık kalite farkıyla yarış kazanacaklar gibi gözüküyor bunlardan birisi. Onun için tercihimi bu şekilde yaptım arkadaşlar. Daha fazla yazmak istiyorsanız tercih sizin, istediğinizi yazabilirsiniz. Bu videoyu bitiriyorum. Diğer video yayındadır. Kanalımıza abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dilerseniz katıl üyesi olmayı ve tabii ki arkadaşlar e, yine diğer kanalımız Oğulcan Karaca At Yarışı'nı izlemeyi ve orayı takip etmeyi unutmayın diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.